Bu tanıtım videomuzda Akdeniz bölgesinin kalbinde yer alan Anavarza Ören Yeri'ni keşfe çıkıyoruz. Adana'nın Kozan ilçesine bağlı Dilekkaya köyünde bulunan bu antik kent, Adana il merkezine yaklaşık 70 kilometre uzaklıkta, Sumbas Çayı ile Ceyhan Nehri'nin birleşim noktasının 8 kilometre kuzeyinde, ovanın ortasında ada gibi yükselen 200 metre yüksekliğinde bir kaya kütlesi üzerinde kuruludur. Milattan önce 19'da Roma İmparatoru Augustus'un ziyaret ettiği Anavarza, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Milattan sonra 260'ta Sasani Kralı Şapur tarafından fethedilen kent, milattan sonra 525 depremi sonrası İmparator Justinianus tarafından onarılmış ve Justinopolis adını almıştır. Anavarza, Roma, Bizans, Ermeni dönemlerinde büyük bir siyasi ve askeri merkez olarak önem kazanmıştır. Kentin mimari özellikleri arasında 1500 metre uzunluğunda 20 burçlu sur duvarı, sütunlu yol, hamam, kilise, tiyatro, amfiteyatro, stadyum ve su yolları bulunmaktadır. Ayrıca Kilikya'daki tek örnek olan üç girişli zafer takı ve milattan sonra 3. yüzyıla ait deniz tanrıçası Thetis mozaiği de burada yer alır. Anavarza, farmakoloji tarihinde Dioskurides ile bilim dünyasına katkı sağlamış bir yerleşim olarak da dikkat çekmektedir. Bu büyüleyici antik kenti keşfetmek için sizleri Anavarza'ya davet ediyoruz.